Evet arkadaşlar. Bilgisayarınız ekranı siz bir şey indirirken, herhangi bir program indirirken ya da video izlerken, film izlerken ya da bilgisayarınıza bir şey indirirken ekran biliyorsunuz kapanıyor ve mouse'u bu şekilde hareket etmemeniz gerekiyor. Bunu asla nasıl yaparsınız? Şimdi onu göstereceğim size. Kapanmamasını istiyorsanız. Hemen sağ altta bir kere tuşluyorsunuz. Orada pil işareti var. Pil işaretine sağ tıklıyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi Power Options var. Power Options'a bir defa tıklıyorsunuz. Ekran açılıyor. Burada hemen solda saat işareti var. Gördüğünüz gibi. Ona bir defa tıklıyorsunuz. Evet. Burada prize takılıyken ne zaman kapansın? Takılı değilken ne zaman kapansın ekran diyor. Alttaki de sleep yazan yer. O da ne zaman uykuya geçsin söylüyor. Şimdi biz bunu burada bir saat never yaptığınız zaman bunu da never yaparsak, yani hiçbir zaman, siz bunu bir saat, 1 dakika, 10 dakika, 20 dakika, 45 dakika, yani istediğiniz zaman ayarlayabilirsiniz ekranın kapanmasını. Biz şimdi asla videosu çekiyoruz. Onun için asla nasıl yapılır? Daha sonra kaydet diyorsunuz. Save change dediğiniz zaman, ben demiyorum çünkü ben zaten bir saat açık kalsın istemiyorum. Benimki her zaman 1'de duruyor. Bu şekilde 1 minute. Biliyorsunuz enerji önemlidir. Pil ömrü önemlidir. O yüzden benimki her zaman 1 dakikada duruyor. Ama bilgisayarın kendini kapatması benimki 1 saat. Siz bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yani bilgisayarınızın kendini uykuya alması ne zaman isterseniz o zaman ayarlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.